Yükseliş devam edecek ama amalar hep vardır. Düşüş devam edecek ama, yükseliş devam edecek ama, yatay piyasa devam edecek ama. Nedir bu ama? Ülkemizdeki amalar bitmiyor maalesef. Yükseliş devam edecek. Onu söyleyelim. Sebeplerine de geleceğiz. Amalara da geleceğiz. Öncelikle verilerimize başlayalım. ABD'de ADP tarım dışı istihdam verisi 99 bin beklenirken eksi 33 bin geldi. Çok çok düşük bir veri ve negatif bir veri. Ama Powell faiz indirmemeye devam ediyor ve ABD Başkanı Trump bununla ilgili diyor ki bir morona sahibiz diyen ABD Başkanı Powell'ın yerine geçebilecek 2-3 aday belirlediğini belirtti. Trump faizlerden 3 puan indirim yapılmamasının ülkeye yaklaşık 1 trilyon dolara mal olacağını söyledi. Yakında ana avrat küfür etmeye başlarsa hiç şaşırmam. Elon Musk'la da arası bozuk Donald Trump'ın yeni bir vergi paketi geçirmeye çalışıyor. Özellikle global tarafta baktığımız zaman ABD Başkanı Donald Trump'ın vergi ve harcama kesintilerine yönelik 3.3 trilyon dolarlık yasa tasarısı Salı günü ABD Senatosu'nda 50'ye karşı 51 oyla geçti. Gördüğünüz gibi demokrasi böyle bir şey. Ha geçti, bitti mi? Hayır. Şimdi de kongreye gidiyor. Kongrede bu geçmesi geçecek mi geçmeyecek mi? O mesele daha sonra Trump'ın imzasına gidiyor. İşte zamanında bizim sistem çok tıkanıyor, sistemde tıkanıklıklar var, sistem işlemiyor vesaire diye bugün geçtiğimiz başkanlık sistemi maalesef bugün AKP'li olabilirsiniz. Bugün Sayın Cumhurbaşkanı'nı destekliyor olabilirsiniz ama yarın sizin beğenmediğiniz biri gelirse ne olacak? O yüzden inanın bana bugün yaşadığımız problemlerin çok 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 büyük bir kısmı maalesef bence bu sistemden kaynaklanıyor. ABD'deki bu işte birden fazla denetim mekanizmasının olması veya durdurabilecek mekanizmaların olması işte nasıl iş yapıyor görebiliyoruz. Yani bazen bir delinin eline geçtiği zaman yönetim denetimi de çok arayabilirsiniz. İşte Donald Trump'ta biz bunu görüyoruz. Eğer Donald Trump'ın iki dudağı arasında olsaydı her şey maalesef bu kadar iyi olmazdı. Yani bu kadar şey gitmezdi olaylar. Çok daha manyak şeyler yapardı bu adam. Ona eminiz. Mesela Powell'ın görevde kalabilmesinin sebebi çıldırmasına rağmen, kudurmasına rağmen ona bir şey yapamamasının sebebi tam olarak bu. Neyse fazla uzatmayalım. Scott Bessent demiş ki Fed'in Eylül ayına kadar faiz oranlarını düşürebileceğine inandıklarını söylemiş. Faiz tarafına acayip taktılar. ABD tarafında onu söyleyelim. Konutlarda kullanılan doğalgaza %24.6 zam yapıldı. Yaz aylarında yapıldığı için zam hissetmeyin diye yapıldı. Ama kışın çok güzel hissedeceğiz. Çok. Şimşek demiş ki Mehmet Şimşek, Sayın Şimşek, finansal koşulların önümüzdeki dönemlerde daha da iyileşmesini bekliyoruz. Finansal koşulların iyileşmesini bekliyoruz. Ne demek? Faiz indirim bekliyoruz. Şimdi bir de bunun haricinde Yeni tutuklamalar geliyor, yeni operasyonlar geliyor. İzmir Belediyesi'ne, İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne geldi bu sefer de operasyonlar. Tunç Soyer miydi? Tunç Soyer de yanlış hatırlamıyorsam tutuklama geldi. Ayrıca muhtemelen ben size söyleyeyim, Özgür Özel'e de bir operasyon gelir. Asla geri vites yapmıyor, asla durmuyor ve sürekli sürekli gaza basıyor ve seviyeyi arttırıyor. Ve bundan muhakkak %99 iktidar rahatsızdır. İktidar zaten şu anda baya baya gemileri yakmış durumda. O yüzden muhtemelen yakın zamanda Özgür Özel'e de bir operasyon gelecektir. Bununla beraber CHP'de bir operasyon gelecektir. İşte diyorum ya, yükseliş gelecek ama, yükseliş gelecek ama kısmındaki ama tam olarak bu. Lakin yine de şu konuya bir açıklık getirmek istiyorum. CHP'ye, Özgür Özel'e bir operasyon gelirse borsa düşer mi Furkan? Evet, borsa düşer. Ekrem İmamoğlu dönemindekine benzer bir şekilde düşer. Sert düşer ama toparlanması da hızlı olur. Neden? Bakın bu olayların tamamının bağlandığı yer, yani bir ağaç gibi düşünün, kökünün bağlandığı yer faizdir. Yani aslında burada olay Özgür Özel'in kara kaşı kara gözü, CHP'nin altı oku, Ekrem İmamoğlu'nun gözlükleri vesaire değil veya kıvırdığı gömleği, kollarını kıvırdığı gömleği, işte yakasını açtığı gömleği değil aslında burada olay. Bu isimlere yapılan operasyon güveni azalttığı için, güven azaldığı zaman Türkiye'den rezerv çıkışı oluyor veya TL'den DTH'lara geçiş oluyor. Ya böyle olduğu zaman da ne oluyor? Merkez Bankası faiz indiremiyor. Merkez Bankası faiz indiremezse ne oluyor? Şirketlerin bilançoları kötüleşiyor. Yatırımlar azalıyor. Talep kısılıyor. Talep kısılırsa ne olur? Şirketler büyüyemez. Şirketlerin durumu iyiye gidemez. Yani aslında borsa eşittir şirketlerdir. Borsa Özgür Özel'e, Ekrem İmamoğlu'na, CHP'ye bakmaz. Ama Özgür Özel, Ekrem İmamoğlu, CHP gibi etkenler dolaylı olarak şirketlerin geleceğini etkiliyor. Yani aslında borsa şirketlere bakar. Yani aslında ez cümle CHP'ye, Ekrem İmamoğlu'na, Mansur Yavaş'a, Tunç Soyer'e, işte ne bileyim Zeydan Kara'da, Zeydan Karalar mıydı kimdi? Ona buna kime operasyon gelirse gelsin. Sonuç olarak bu faiz inerse, yani şöyle düşünelim. Bugün Özgür Özel'i aldılar. Piyasa eksi 10 yaptı. Yarın faizi 1000 baz puan indireceğiz desinler. O piyasa eksi 10'u tamamlar, üzerine de geçer. Öyle söyleyeyim ben size. Burada bizim odaklanmamız gereken konu kime neye operasyon çekildiği değil. Borsacılar olarak, piyasacılar olarak faiz indirimine etki edecek mi, etmeyecek mi? Bakın Ekrem İmamoğlu tutuklandığı için biz bu kadar sürünmedik. Ekrem İmamoğlu tutuklandıktan sonra faiz 42,5'tan 46'ya ve iş gören faiz, yani referans faiz 49'a çıktığı için biz borsada eziyet çektik. Tamam, tüm olay kısaca açıklayabilirsem böyle. Türkiye'de tahvil faizleri bugün yine biraz düştü. 2 yıllık tahvil faizleri 39,58'e kadar geri çekildi. Tabii ki 2-3 gün önceki CHP'nin davasının etkilenmesi dönemiyle alakalı değil. Onun haricinde CDS 5 yıllık CDS Türkiye'nin risk primi de 284'e kadar geri çekildi. Ha belki son olaylardan sonra şunu görmüş olabilirler hükümet tarafında, şu görülmüş olabilir. Abi gerçekten piyasalar özellikle faiz indirimi döngüsü veya enflasyon meselesi gerçekten bu operasyonlarla aşırı ilgilendiriyor. O yüzden belki bunları bir süre ertelemeyi göze alabilirler. Onun haricinde bugün piyasada yine dalgalı bir gidiş geliş vardı ve hala var aslında, piyasa kapanmadı. Şu an saat 17.30, 17.30'da çekiyorum videoyu. Yine git gel hareketleri var, yeşiller var, kırmızılar var. Bugün böyle biraz daha dalgalıydı ama özellikle 10.123 seviyesi geçildi.
Şu andan itibaren bir miktar daha hareket gelebilir piyasaya. Onu da söyleyelim. Bunun haricinde saatlik baktığımızda bakın saatlik baktığımızda 10.123'te takıldı. 10.123 geçildi ve tam bir güzel retest geldi. Buradan hareket yukarı doğru olabilir yarın. Ben hala Borsa İstanbul tarafında pozitifim. Yarın gelecek güzel bir enflasyon verisi. Hele böyle 1.40'ın 1.30'un altında gelecek. Hele hele 1'in altında gelecek bir enflasyon verisi borsayı şaha kaldırır. Bu süreçte eğer faiz indirimine kadar bir yeni kriz gelmezse, bir yeni siyasi kriz ortaya çıkmazsa, bak bunlar alt detay. Şimdi ben dün bir yorum yapmış bir tane arkadaş. Beyni yok, sıfır böyle. İçinde kafatasının içi bomboş muhtemelen. Geçen hafta hala orada duruyor videolar. İstesem videoyu silerim, istesem kapağı değiştiririm, istesem videonun ismini değiştiririm. Tamam, attığın gibi kalacak diye bir kaydı yok. Önümüzdeki hafta cehennemin kapıları aralanacak piyasalar için diyorum. Peki ben bunu niye söylüyorum? Pazartesi günkü davayla alakalı söylüyorum. Peki ne oldu? Davayla ilgili gelişme. Cuma günü Rasim Ozan Kütahyalı'nın bir kere en son haberde yaptığı video ile beraber şunu anladık ki bu dava ertelenecek. Ama ben bu videoları çektiğimde geçen hafta pazartesi günü olan davada butlan çıkma veya kayyum çıkma ihtimali vardı ve bu piyasalar ortadan ikiye yarayacaktı. Bu bir barizdi. Şimdi ben bunu anlattıktan sonra piyasalarda butlan gibi, kayyum gibi felaket senaryolar ortaya çıkmadığı için zaten piyasanın nasıl bu haberlerden dolayı negatif etkilendiğini burada bir erteleme çıkmasına rağmen bak o dava bitmedi, işte ne bileyim görevsizlik kararı verilmedi veya nedir yetkisizlik kararı falan verilmedi ama ertelenmesine rağmen piyasaların ne kadar yükseldiğini gördük. Şimdi eğer beyniniz yoksa, ki birçoğunuzun var ama bazı arkadaşlar başka yerlerinden anlamak istiyor olayı. Eğer beyniniz yoksa veya kullanmıyorsanız bunu şöyle anlarsınız. Geçen hafta şöyle diyordun, bu hafta böyle diyorsun, ne oldu? Gevşek. Ama öyle değil. Geçen hafta farklıydı konjonktür. Bu hafta farklı. Şubat'ta birçok insanın mala girmesinin sebebi faiz indirim döngüsünün başlayacağını düşünmesi ki haklı olarak. Mart'ta herkesin yemesinin sebebi Ekrem İmamoğlu'nu içeri almaları. Ben nereden bilebilirim kardeşim Ekrem İmamoğlu'nun operasyon çekileceğini? Ben İçişleri Bakanı mıyım? Savcı benim arıyor şeyden önce. Ekrem İmamoğlu'na operasyon geldi. Aradan kısa bir süre, 2 hafta geçti. Trump'ın tarifeleri geldi. Aradan bir süre, çok kısa bir süre geçti. İran, İsrail neredeyse birbirine nükleer atacaktı kardeşim. Yani bunları bilmek, tahmin etmek imkansız. O yüzden biz burada yaptığımız konuşmaları ben de dahil olmak üzere piyasaları yorumlayanlar normal şartlar altında olarak yorumlarlar. Ama işte sen beynini kullanmıyorsan zannedersin ki geçen hafta öyle diyordun, bu hafta böyle diyorsun, ne oldu he? Falan. Oğlum geçen haftayla bu haftanın alakası yok. Ve her zaman böyle değil ama dünya son zamanlarda aşırı böyle. Yani 2 hafta öncesiyle 2 hafta sonrası arasında dağlar kadar fark olabiliyor. O yüzden normal şartlar altına gidecek olursa borsa yükselecek. Kripto paralara gelelim. Orada tokenizasyon vesaire vesaire mevzuları var. Tam araştırmadım. Detaylı bilmiyorum. O yüzden size sıkmak istemiyorum burada. Detayını araştıracağım ama şunu söyleyebilirim. Belli ki gayet pozitif bir gelişme. Dediğim gibi detaylarına bakmadım ama piyasadaki yükselişi ben yine satış fırsatı olarak değerlendiririm ve Bitcoin'in düşeceğini düşünüyorum hala. Altcoin'lerin de öyle aynı şekilde. Çok büyük bir hararet hararet ve coşku yok. 97 bin 98 bin civarına inersen Allah rızası için Bitcoin seni almayı planlıyorum. Onu söylemiş olalım. Dolarda fazla bir hareket yok. Altın tarafındaki yükselişi de ben satış fırsatı olarak değerlendirilebileceğini düşünüyorum yine aynı şekilde. Citi tarafı yine güncelledi. 2500-2700 dolar arası dedi 2026'nın ortalarına kadar. Yani dolar bazlı olarak altın tarafında pek bir hareket beklenmiyor artık. Zaten dünyadaki riskler de inanılmaz arttı. Hele yarın bir gün Rusya-Ukrayna savaşı da biterse, Rusya-Ukrayna savaşı biterse, İran-İsrail bir daha birbirine girmezse, jeopolitik riskler azalırsa, tarife riskleri azalırsa vesaire, Fed'in faiz indirmesiyle ve Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nda faiz indirmesiyle 2026 var ya, mükemmel bir yıl olabilir piyasalar için. Brent petrol tarafında falan fazla bir hareket yok. Düne göre fazla bir değişim yok. Sadece bunları aktarmış olalım. Yarın saat 10'da enflasyon verisi var. Belki bu kardeşiniz canlı yayın açar. Siz kulak kesilin, canlı yayın açarsam da canlı yayına bekliyorum. Yeni iş ilişkilerine baktığımız zaman bugün Kuzeyboru'nun 47 milyon TL'lik bir iş ilişkisi var. Çok önemli değil. Aselsan'ın da 71 milyon dolarlık bir iş ilişkisi var. Yine çok önemli değil. Neden? Aselsan'a göre çok büyük bir iş değil. Şirket gelişmelerine baktığımız zaman Ebebek 3 mağaza daha açmış ve toplamda 264 tane geleneksel, 16 tanesi mini olmak üzere 280 mağazaya ulaşmışlar. Yeo Teknoloji'nin %51 oranında ortak olduğu Defik Globe Romanya'da toplam 218 megawatt kurulu güce sahip 15 ayrı proje şirketinin hisseleriyle bu şirketlere ait tüm lisans ve hakları devraldı. Öngörülen yatırım tutarı 220 milyon euro. Bu gayet bayağı önemli bir yatırım, onu söylemiş olalım. Sarkuysan'da Diyarbakır'da 14 megawatt kurulu güce sahip olacak lisanssız GES projesinin geliştirme süreci imzalanan sözleşmeyle başlatıldı. Şirketin yıllık enerji tüketiminin %25'i 2026'nın ilk çeyreğinde yenilenebilir kaynaklardan temin edilecek diyor. Ve Gezinomi bağlı ortaklığı Bizkar 219 milyon TL'lik yeni araç alımı yaparak 108 adet araç eklemiş filosuna ve toplamda filodaki kiraya verilen araç sayısı 507 adede ulaşmış diyorum ve sizleri bu noktaya alıyorum. Yine bugünün gelişmelerini, yarın olabilecekleri, yarın saat 10'daki enflasyon verisinin önemini konuştuk. Geçen pazartesi günü dava takibi hoşuma gitti. Yarın da muhtemelen bir yayın yaparım. Siz gelin, yayında buluşalım. Bugünkü gelişmeleri aktardım. Videoyu beğenin, kanala abone olun, bildirimleri açın, yorum yapın ve şu kardeşinizi katıla destek olarak destekleyin ki her zaman burada kalıp size bu bilgileri verebileyim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.